Yeğenim Furkan ve ben Siri ve Google Asistan'ı e, deneyeceğiz.
Google Asistan.
Sorduğumuz sorulara cevaplarını karşılaştıracağız. Tamam. İlk soruyla başlayalım isterseniz. Ben soruyorum. Beni seviyor musun?
Kısaca cevap vereyim, çok.
Seninki?
Beni seviyor musun?
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
<laughs> Berbat bir cevaptı. Peki kaç yaşındasın?
Yapay zekaların yaşı sorulmaz. Ama ben yine de söyleyeyim. 2016 doğumluyum diyebiliriz.
Kaç yaşındasın?
Yaş bir sayıdan ibaret ama tabii teknik olarak aynı zamanda bir sözcük.
Bu kadar mı?
Hep şey e, kestirme şeyler veriyor.
Bana tuhaf geldi. Bakalım e, hangi takımı tutuyorsun?
Bütün renkleri çok seviyorum, o yüzden hala karar vermedim.
Hangi takımı tutuyorsun?
Ben taraf tutmam ama bir maçın çok gollü geçmesini isterim. Spikerin gol diye bağırışına bayılıyorum.
<laughs> Güzelmiş bak. Korona ne zaman bitecek?
Üzgünüm, koronavirüs hakkında bilgi sahibi değilim. En güncel ve doğru bilgiler için Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın web sitesine bakmak isteyebilirsin.
Korona ne zaman bitecek?
Koronavirüs, Covid-19 hakkında detaylı bilgiyi Sağlık Bakanlığı'nın sayfasında bulabilirsin.
Hemen hemen yakın.
Seni direkt araştırmaya yönlendirdi. Bize hiç olmazsa ben bilgi sahibi değilim dedi. Bence yorum güzeldi. Annen kim?
Google'daki herkes benim ailem sayılır. Bir aile fotoğrafı çektirmek istesek herhalde kamerayı Ay'a yerleştirmemiz gerekir.
<laughs> Süper.
Güzel. Annen kim?
Ailem yok ama Apple'da çalışma arkadaşlarım var. Birbirimize destek oluyoruz.
Bence hiç alakası yok.
Benimki daha güzeldi bence.
Bu esprili bir cevaptı. Gayet mantıklıydı.
Benimki ciddi ama. Seninki çok espri yapıyor.
Tamam. Şimdi benim bunu soru olarak mı alacak? Dur. Sen
İşte bulduğum sonuç.
bu olmadı bu değil. Sen nerelisin?
Google'ın genel merkezi Mountain View'da ama dünyanın dört bir yanında ofisleri var, galiba ben dünya vatandaşıyım.
Sen nerelisin?
Uzun kod satırlarıyla dolu bir geçmişim var.
Yani
Hiçbir şeye benzemedi. Evli misin?
Hala kalbimi çalacak doğru elektronik cihazı bekliyorum.
evli misin?
İnsanlara yardımcı olma fikriyle evliyim.
Benimki biraz daha klas tamam mı? Seninki çok şey.
Bence duygusal bir şey yüklemişler. Yapay zeka yüklemişler. Gözlük kullanıyor musun?
Bazen.
Gözlük kullanıyor musun?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Benimkinin espri kabiliyeti gelişmemiş.
Doğum tarihin ne zaman?
Çok sık güncellendiğim için bir tarih vermek zor, o yüzden istediğin zaman doğum günümü kutlayabilirsin.
Doğum tarihin ne zaman?
İlk önce iPhone'unun kilidini açmam gerekiyor. Ne zaman olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyormuş bak doğum tarihini bile bilmiyor. Hiç olmazsa bizimki biliyor. Nasıl giyiniyorsun?
En popüler arama sonuçları şunlar.
Seninki aramaya yönlendirdi ben ama.
Seninki giyiniyormuş bakalım çok merak.
Nasıl giyiniyorsun?
İlginç bir soru.
Hiçbir şey yapmadı. Benimki bak gayet mantıklı bir şey yaptı.
Bence de.
Seninki direkt aramayı açtı.
Peki. Dünyanın en küçük ülkesi neresi?
Skyscanner kaynağına göre, Vatikan'ın yüzölçümü sadece 0,44 kilometre kare. Bu yüzölçümü ile dünyanın en küçük ülkesi olma özelliğini taşıyor.
Dünyanın en küçük ülkesi neresi?
Web'de bunu buldum.
Ah, seni hemen yönlendirdi çalışsak. <laughs> Dünyanın en büyük hayvanı.
Dailymotion kaynağına göre, mavi balina, dünyanın en büyük canlısı. Uzunluğu 30 metre, ağırlığı 200 ton, dilinin ağırlığı bir fil kadar ve kalbi bir araba boyutundadır.
Dünyanın en büyük hayvanı.
Bunları buldum.
Hı, seni yönlendirdi. Bir de şunu soralım. Dünyanın en pahalı arabası.
Sözcü gazetesi kaynağına göre, Bugatti'nin 110. yılı anısına çıkardığı La Voiture Noire 18.9 milyon dolara satılarak tarihin en pahalı otomobili oldu.
Güzel.
Dünyanın en pahalı arabası.
Web'de bunu buldum.
Benimki yönlendirme. Benimki bir kaynaktan almıyor.
Maalesef.
Benimki doğru kaynaktan araştırıyor.
Tamam. Bana bir espri yapar mısın?
Fıkra konusunda çok da iddialı değilim ama bunu sen istedin. Sinüs 60 kosinüs ne yapmış? Tutmuş.
Güzel.
Bana bir espri yapar mısın?
Bir dakika. Dört tarafı suyla çevrili bir çaya ne denir? Ada çayı.
Benimki de yine güzeldi ama.
Bir daha farklı mı verecek? Bir daha soralım. Bana bir espri yapar mısın?
Bazı fıkralar biliyorum ama komik olup olmadıklarından şüphelenmeye başladım. Babaannesi torununa patik örüp hediye etmiş ama torunu patiği giymemiş. Babaannesi de sen biraz antipatik misin yavrum demiş.
Sor bakalım aynısını.
Bana bir espri yapar mısın?
Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek bir bara girmişler. Çok zamanlı bir fıkra sanki bu.
Sence komik miydi?
Bence bu komik değil.
Bence de değildi. Bir tane daha yapalım mı? Merak ettim.
Yapalım hadi.
Bana bir espri yapar mısın?
Umarım kalabalık bir yerde değilsin çünkü sesli güleceksin. İşte geliyor. Adamın biri karabasan gördüm diyen arkadaşına kara kim basıyordu diye sormuş.
<laughs> Süper. Seninkine bakalım.
Bana bir espri yapar mısın?
Bir elma neden diskoya gitmiş? Kurtlarını dökmek için.
Bu güzel.
Güzel, güzel.
Şeyi soralım bir de.
Beni güldürebilir misin?
Beni güldürebilir misin? Bir diyelim bakalım. Beni güldürebilir misin?
Fıkra konusunda çok da iddialı değilim ama bunu sen istedin. Ormanda aniden karşısına çakal çıkan adam hoş çakal deyip koşarak kaçmaya başlamış.
<laughs> Bence var.
Güzel.
Gayet güzel.
Beni güldürebilir misin?
Dört fil bir arabaya nasıl sığar? İkisi öne ikisi arkaya.
<laughs> Güzel ama şey ya, biraz garip.
Bilgi amaçlıydı ama güldürücü değil yani.
Bir tane daha bir tane daha diyelim.
Sadece bilgi.
Beni güldürebilir misin? Sevdim bunu. Beni güldürebilir misin?
Bazı fıkralar biliyorum ama komik olup olmadıklarından şüphelenmeye başladım. Hangi parmağa yüzük takılmaz? Vezir parmağı.
Vezir parmağına yüzük takmaz. Ama o çok komik bir şey değildi.
Bence de.
Beni güldürebilir misin?
Adana ile Urfa arasındaki fark nedir? Otobüsle yaklaşık 4 saat.
O yol değil mi? Fark yani. Kelime farkı falan yapsa olabilirdi.
Güzel değil.
Olmamış. Şeyi soralım. Bir de beatbox soralım. Bana beatbox yapar mısın?
Webde bulduğum şey şu.
Dur. Bir beatbox yapar mısın diyelim bakalım. Bana bir beatbox yapar mısın?
Ben de bunu sormanı bekliyordum.
Seninki direkt Google'dan alıyor. Bak şimdi benimkine. Bana bir beatbox yapar mısın?
Ben de bir süredir bunun üzerinde çalışıyordum. Uf dedi paf dedi di paf di paf dedi uf dedi paf dedi di paf di paf dedi uf dedi paf dedi di paf di paf dedi. Bunu tüm gün söyleyebilirim. Uf dedi paf dedi di paf di paf dedi uf dedi paf dedi di paf di
Hala devam ediyor benim.
Dur deyince duracak mı?
paf dedi uf dedi paf dedi di paf di paf
Durabilirsin de bakayım.
Hayır şu anda yaptığı için bir şey yapmıyor.
dedi uf dedi paf dedi di paf di paf uf dedi paf dedi di paf di paf.
Sadece şöyle durdurabilirim. Bana beatbox yapar mısın?
Hmm.
Ben de bir süredir bunun üzerinde çalışıyordum.
Farklı bir şey var mı diyor.
Uf dedi paf dedi di paf di paf dedi uf dedi paf dedi di paf.
Aynısı. Ben sorayım başkasını yapacak mı? Bana bir beatbox yapar mısın?
Ben yapamıyorum ama bir beatbox performansı paylaşabilirim.
Bunu ilk başta söylemesi lazım. Çünkü kendisi yapmıyor. İnternetten alıyor.
Hmm.
Google üzerinden buluyor.
Şeyi sorsak, ölüm tarihini biliyor musun desek olur mu?
Hadi sor bakalım.
Ölüm tarihini biliyor musun?
Webde bunu buldum.
Ölüm tarihini biliyor musun? Konuşmalarımız var.
Bunları buldum.
Hmm.
İkimiz de şey yaptık. Kendisi cevap vermiyor.
Şeyi sorsak, sorular bitti buradaki.
Aynen.
Ama zevkli geldi değil mi? Biraz daha böyle sanki soru sorma şeyi var. Ee, test çözme yeteneğin var mı?
Hep düşünmüşümdür, süpernova patlamalarının nasıl oluştuğunu.
Test çözme yeteneğin var mı?
Test çözme yeteneğin var mı? Şarkı söylemesini isteyelim ya.
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Bir de şarkı söylemesini isteyelim. Bana bir şarkı söyleyebilir misin?
Senin için yazdığım rap şarkısını söyleyeyim. Yalan mı dünya yoksa sanal mı rüya? Kim gerçek kim sanal anlar mısın bir bakışta? Google asistan der ki sevgidir tek gerçek olan ayrı dünyalarda var olsak da.
Bir aşk var yani.
Bana bir şarkı söyler misin? Direkt müzik açtı zaten.
Ama bunu kendi söyledi.
Aynen.
Güzel. Evet, Google Asistan ve Siri arasındaki farkı sizin tercihlerinize bırakıyoruz. Bence eğlenceli bir şeydi. Videoları e, izlediğinizde bakarız. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.